Ramazan bereketini tabiri caizse bakkal amcamızla paylaşmış olacağız. Hem sosyal yardıma ihtiyaç duyan vatandaş bu yardımını alırken beraberinde de bakkal amcamız da bu işten istifade etmiş olacak. İnancımızın pekiştiği, bedenlerimizin terbiye edildiği, dostluğun, kardeşliğin ve paylaşmanın tadına varıldığı bir Ramazan ayına daha ulaştık hamdolsun. Bu yıl Ramazan ayında pandemi nedeniyle aşevi hizmeti ve gıda paketi dağıtımı planlamadık. Bunun yerine bir yandan ihtiyaç sahiplerine destek olurken diğer yandan bakkal esnafımızın da faydalanmasını sağlayacak Ramazan'a özel yeni bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bayram bitimine kadar sürecek olan projemiz ile 100 bin ihtiyaç sahibi vatandaşımıza karton altı Ramazan sosyal destek çeki vereceğiz. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız bu çekleri mahallelerindeki bakkallara verdiklerinde rahatlıkla alışveriş yapabilecekler. Vatandaşlarımız sosyal destek çeki başvurularını internet sitemizden 21 Nisan tarihine kadar başvuru yapabilirler. Proje sonunda 5 milyon liralık bir alışveriş inşallah yapılmış olacak. Ramazan bereketini tabiri caizse bakkal amcamızla paylaşmış olacağız. Hem sosyal yardıma ihtiyaç duyan vatandaş bu yardımını alırken beraberinde de bakkal amcamız da bu işten istifade etmiş olacak. BESAŞ marifetiyle Büyükşehir Belediyesi olarak 20 bin adet ekmeği de her gün kuponlarla dağıtacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ramazan ayı boyunca tüm BESAŞ bayilerinde süt ve süt ürünleri fiyatlarını %10 oranında indirdik. Ramazan'ın süsü Ramazan pidesi. Geçen yıl 2,5 TL'den satışa sunduğumuz 400 gramlık pideyi bu sene 450 gram olarak vatandaşlarımızın sofralarına getirmiş olacağız.
Bursa için canla başla.